Sevgili canlar, sevgili dostlar. Daha önce size burayı göstermiştim. Kaya üstü de diyebiliriz. Yani Yuvacık'ta üst bölgeye gittiğimizde İnönü Yaylası'nın sol tarafına gittiğimizde burası manzara için yürüyüş grupların, trekking grupların uğrak yeri oluyor. Nasıl bir manzara göstereyim. Gördüğünüz gibi karşı tarafta mükemmel dağları görüyorsunuz. Arkasında İznik'e kadar Bursa'nın toprağı. Evet. Kameraman kardeşim şöyle bir zoomluyor.
Tevfik Başkan, burası nasıl? Çıkarken.
Önümde gördüğünüz gibi Adapazarı'na doğru uzanan bir yol ve mükemmel bir dağ manzarası. Aynı zamanda buradaki köyler İç Anadolu'daki gibi büyük değil, küçük küçük köyleri görüyorsunuz. Ve mükemmel bir körfez manzarası. Belki hani çok kaliteli çekemediğimiz için telefonumuzda görükmez. Aynı zamanda Yuvacık Barajı'nın ucunu görüyoruz. Kameraman kardeşim onu da bir zoomlayıver. Evet. Bu ara trekking ekibinde çok kendini göstermeyi seven mühendis kardeşimiz diyecektim. Aslında o değil. Müdür bey var burada. Ufuk abi. Maşallah Allah onu hani bazı insanları hayvana benzetmek yanlış olur ama keçi fıtratıyla yaratmış. Her yere girip çıkabiliyor. Mühendis kardeşimiz Tevfik hocamın manzarası gani. Zikir ediyor. Ya hay zikrine Rabbim ona da nasip etsin inşallah. Nusret hocam saatin maşallah tam manzara içinde.
Eyvallah.
Evet. Sevgili canlar ve sevgili dostlar. Sizler de buraya gelirsiniz. İstanbul üzerinden Yuvacık'ın üst bölgesi Tepecik köyüne doğru çıkacaksınız. Sonra İnönü Yaylası'nın yoluna gireceksiniz. Tabii bu yol biraz ne derler toprak yol. Ondan sonra hafif 2 kilometre gittikten sonra sol tarafta 1 kilometre aşağı gittikten sonra bu bölgeye geleceksiniz. Burası mükemmel bir fotoğraf çekimi için çok uygundur. Sevgili canlar dostlar, zikirde kalalım, hayırda kalalım, hayırlı olalım. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.